Sen bir tanesin çünkü. Sen bir tanesin çünkü tatlım. Sen bir tanesin. Kaldığımız yerden devam ki.
O takırdayanlar. Sence ateş böceği miydi?
Hayır. Hiç sanmıyorum.
Laboratuvara biraz fazla yakın gibiler.
Bill onları savunma için kullanıyordu. Belki aynı taktik.
Hı.
Evet, mantıklı.
Gidelim.
Harbi mi? Yaptığın işleri paylaşmak ister misin? Biraz daha şöyle yatıracağım ha. Sesim iyi geliyor değil mi? Sıkıntı yok seste.
Asker yok. Hiçbir şey yok.
Evet, şimdiye birini görmemiz lazımdı.
Ayranlar dökülmüş çünkü acı. Okey. Dız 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 dız.
Böyle bir yere hiç geldin mi?
Yok.
Üniversiteye mi?
Evet.
<laughs>
<clears throat> Tatlım, ben üniversite mezunuyum.
Değil.
Niye ki?
O yaşlardayken Sarah doğdu.
Hı.
Canım hoş geldin. <clears throat>
Miydin peki?
Kısa bir süre.
Peki ne oldu?
Tamam.
Çok mu oldu?
Çok oldu.
Abi niye bu kadar? Ha bak, kızla anlaşmışlar. Demişler ki kıza. Demiş kıza. Hani benim hayatımda özel noktalar var. Bunları çok fazla temaşa etmezsen sana sorduklarını anlatırım. Mantıklı. Güzel bir anlaşma yapmışlar bence. Eğer böyle bir şey varsa. <clears throat> Galiba. Üniversiteye geldik. Üniversitede de laboratuvara gideceğiz. Fen bilimleri laboratuvarının ne zımbırsın ne bir şey varmış. Oraya gitmemiz isteniyor. Aha, ateş böceği şey.
Canlı ateş böceği bulabilecek miyiz?
İnşallah. Laboratuvara gideceğiz. Ama <clears throat> şu an laboratuvarın nerede olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Ve şöyle bir sıkıntım var. Mermim çok az. Gel tatlım.
Kay hadi.
Si. Si. Hey, hey, hey. Allah. Ben mi? Yo. Ben konservatuar mezunu değilim. Ben konservatuar okumadım bu arada. Ne yapacağım ben bunu?
Kapıyı mı açacağız acaba? Ben turizm rehberliği mezunuyum ya. Aha.
Aklımdan geçen şey değildi ama iş görür.
Evet, benim de aklımda düşündüğüm şey değildi bu ama. Görür gibi herhalde. Aynen tatlış, turizm rehberliği mezunuyum. 2012'de girdim üniversiteye. Yani kime göre iyi, kime göre kötü bilmiyorum. Ama benim istediğim bölüm değildi. Yani turizmde kalmak çok istediğim bir tercih değildi yani. Hatta bilenler bilir. Ben çok turizm okuyacak arkadaşlar da okumayın diyordum. Turizm okumayın. Turizmde kalmayın diyordum. İyi para var da seversen iyi para var ya. Çok
Tamam, girdik. Gel hadi, elini ver.
hizmet sektörü leş.
İşte böyle.
Sağ ol.
Rica ederim tat.
Etrafa bakalım.
Ben şu anda iş bakıyorum kardeşim. İş searching'deyim. İş arıyoruz.
Merhaba. Nerede bunlar?
<clears throat> Ben mi? <laughs> Eyvallah. Turizmde çok iş var. Ciddi anlamda iş var. Ama turizmde şöyle bir sıkıntı var. İzmir için söyleyeyim en azından. İzmir'de her yer resepsiyonist arıyor. Ama hiçbir otel <clears throat> yaptığın işe layık bir maaş vermiyor. Yani yok paraya çalışıyorsun. Khontkar sevmiyorum. Trap de sevmiyorum. Mümkünse ömür boyu da sevmeyeceğim. Allah korusun. Almıyorsun. Kesinlikle almıyorsun. Turizmde şöyle bir şey var. Yani vardiyalı çalışıyorsun. En azından ön büro için söyleyeceğim. Yani resepsiyonist olan kısım için söyleyeceğim. Vardiyalı çalışıyorsun. O Türkiye'de şehir otelciliğinde özellikle çok eksik var.
Bu kadar eksiğin içinde çok kötü bir hizmet var. Ve hepsiyle sen uğraşıyorsun. Kavgası, gürültüsü, sorunları, tasası, masası bitmiyor. Ve sana verdikleri şey asgari ücret. Asgari ücretin üstünde yemek veriyor, yol veriyor, bitiyor. Abi kesinlikle asgari ücretle yapılacak iş değil. Bir de çoğu yer üniversite mezunu istiyor. Üniversite mezunu, vardiyalı iş, otelcilik yok abi. O yüzden aranızda otelci olmak isteyen varsa <clears throat> kavgaya, gürültüye, bu tarz sikko şeylere hazırlıklı olacaksınız. Eskortlara hazırlıklı olacaksınız. Dolandırıcılara hazırlıklı olacaksınız. Yani bir de piç olacaksın abi. Piç olacaksın. Turizmde piç olacaksın. Ağzın laf yapacak. <clears throat> Ben o yüzden turizmi aha nasıl gitti lan? Nasıl gitti? <clears throat> Onun Fransa'ya kaçak nasıl gitti? Fransa'dan kaçak Amerika'ya nasıl gitti? Tepmesi varmış da şunun tepmesini azaltalım. Ya sen her şeye bu kadar takılırsan işimiz var ha.
Bu işe yarar.
Yok, ben turizmi biraz şeyden okudum. Bir otel açma hayali vardı bizimkilerin. Otel açarız. Kendi işimiz olur. Bir şey öğrenelim. Bir de benim girdiğim dönem turizme şey çoktu. Talep çoktu. Yani çok fazla turist geliyordu. Yani deli para kazanıyordu otelciler. O dönem öyle bir avantajı vardı. Ama şimdi tabii o zamanlar İngiliz geliyordu, Fransız geliyordu, Amerikalı geliyordu. Şimdi geliyor Arap.
O zaman da şöyle bir şey vardı. Türkiye'ye kalifiyeli güzel hani insanlar geliyordu. Çalışanlar leş, kalifiyesiz. Yani gördüğüm çoğu otelde merhabalar hoş geldiniz. Abi hoş geldin ne yapıyorsun abi falan şeklinde konuşuyorlardı. Bu da doğal olarak şeyin otelin kalitesini düşürüyordu. Şimdi bu tam tersine döndü. Bu sefer çalışanlar kalifiyeli ama gelenler Arap. Kalifiyesiz müşteri. Sıkıntı o yüzden.
Nasıl yapacaklar?
Neyi?
Şu ilaç olayını. Canım yanacak mı?
Merak etme, muhtemelen kan alırlar, bir şey olmaz.
Önceden de iğne oldum. Okuldayken aşılamışlardı. Çok acımıştı.
Geçtik oraya geçtik. Oraya geçtik. Sıktılar kafalarına. Bir çocuk ısırıldı. Adam da kafasına sıktı.
Huhu! Ateş böcekleri! İnsanlığın kurtuluşu geldi. Kimse yok mu?
Hı.
Etrafa göz atmadan fazla ses yapmayalım.
Olsun olsun. Bayağı ilerledik yani. Geç lan. Keke. Yani aranızda turizm düşünen varsa abi size tavsiye okumayın.
Bizlik bir şey yok.
Tıbbi ıvır zıvır dışında bir şey yok.
Anlamıyorum.
Anlaşılan apar topar basıp gitmişler.
Aha.
Belki kalan vardır.
Yanımda kal.
Abi ya. Yapmayın oğlum. Uyardım ben. Nail'i çok uyardım dedim oğlum okuma. Yapma eşeklik yapma. Yok abi ben seviyorum dedi. Dedim yapma. Okudu. Yok mu kafanda bir plan? İlerisi için. Yine zombiler mombiler var Allah kahretsin.
Hiç ceset yok. Bu iyi işaret değil mi?
Nereye gittiklerini bulursak.
Senin açık ya. Ağzıma atlayacaklarmış gibi birisi var ama.
Senin önün açık. Sen yürü gidersin. Abi gidin kafanız basıyorsa ticaret yapın. Valla. Nerede bir şey var mı? Yok. Umarım sallamışsındır. <laughs> Aleyke selam keke hoş geldin. Kral keke. Sahaya iniş yaptı. Ne haber? Aha.
Hastalıklılara iki asker daha kaybettik. <laughs> Laboratuvarın güvenliği konusunda bir toplantı daha yapacaklar. Ekipmanlarımızın hepsi burada, verilerimiz de burada. Çalışanlar da burada yaşamaya alıştı. Bir test daha yapacağım. Yoksa aptallıkları yüzünden kafayı yiyeceğim.
Sen bayağı ilerledin o zaman. Buradan girdik. Buraya geldik. Heh. Söyle. Niye oraya? Buraya mı gideceğiz? Bak bakayım.
Siktir.
Takırdayanlardır herhalde, değil mi?
Ha, takırdayanlar saklanmazlar.
Gidiyor. El öyle gittiyse ben de gideceğim.
Tamam, güzel. Ay, yeni yaratıklar gelmesin de abi. Yeni yaratıklar gelmesin de. Yeteri kadar yaratıkla mücadele ediyoruz. Ay babanın kemiğine tüküreyim. Aynen. Beyninde büyüyor.
Diyen değil.
Evet. Ateş böceği de değil. Evet, belki de deney sonucu maymuna dönmüşlerdir.
Tı.
Devam edelim, bir şeyler buluruz.
Komik olur lan. The Finals'ı biliyorum oğlum. Bu ara çok popüler, kız oyunu oynuyor.
4 paket gitmeye hazır laboratuvar malzemesi. Şimdi peki size ne yapacağız beyler? Deney yapılanları uyutmamı söyledi.
Ege.
Bana kalırsa mı siktirsinler. Asıl fedakarlığı siz yaptınız. Bence özgürce dolaşmayı hak ediyorsunuz. Hey! Dur! Ah! Ah, siktir.
Ege Ege.
Ah, olamaz. Isırdı. Siktir be.
Ah lan.
İyi ki onlara bulaşmamışız.
Nereye gittiklerini söylemedi.
Biliyorum, devam edelim.
Ha, maymun ısırdı. Ha, burada maymun deneyi yapıyorduk. Yapıyorlardı. Anladım. Biliyorum biliyorum, izledim videolarını. Çocuklar oynuyor. Büyük ihtimal maymunlar üzerine deney yapıyorlardı. Maymunlar o yüzden burada. İçemeyiz.
Ateş böceklerini arıyorsanız hepsi gitti.
Şakacı seni.
Ben de öldüm. Ya da yakında öleceğim. Konuşmak için biraz zamanım var. Hep bir şeylerin peşindeymiş. Tüm bu şeyler sanki koca bir vakit kaybıymış.
Gibi. Daha fazla devam edemem.
Hadi.
Diğerleri için geldiyseniz Salt Lake City'deki St. Mary's Hastanesi'ne döndüler. Onları dünyayı kurtarmaya çalışırken bulabilirsiniz. Bol şans.
Nerede biliyor musun?
Şehri biliyorum.
Uzak mı?
Yakın değil ama atla gidersek.
Ne? Ateş böcekleri mi?
Eğil!
Ah bitmediniz, ananızı satayım sizin ya.
Bu herifler de kim lan?
Boş ver. Yolu artık biliyoruz. Buradan hemen gidelim.
Bitmediler ya abi. Ananı. Adamlar sopalı da.
Adam bu taraf.
Aynen kardeşim, adam sopalı. Aynen kardeşim.
Hesabını vereceksin.
Aynen kardeşim, Aras Kargo. Ha. Adam yandı yandı, adam kül oldu. Maymun. Şunlardan mermi düşse var ya. Bir atlayacağım, bir atlayacağım, ama düşmüyor ya.
Ulan, ulan vur. Ya Eli sen muhteşem bir detaysın ya. Kızım benim be. Kanka ben de anlamadım ki. Yakın mesafede nasıl vuramıyorum. Düştüm bir şey.
Olamaz.
Ne acıdı var ya.
Ne yapayım şimdi?
Çekil. Çekil.
Hayır. Joel!
Beni çekmeni istiyorum.
Tamam. Tamam. Hazır mısın?
Değilim.
2, 3.
Hadi.
Tamam.
Atın oraya gidelim.
Tamam. Kimse yok gibi. Hadi gel.
Of kötü düştük ama ya.
Ben iyiyim. İyiyim.
Geçebilecek misin?
Evet.
Tamam. Olamaz. Hadi yürü. Siktir.
Seni gördüm. Hadi ama.
Tamam. Burada bekle. O şerefsizi arkalayacağım.
Eli. Siktir.
Öldürdüklerim benim arkadaşımdı ulan. Çık hadi. İşini çabuk bitireceğim. Ah! Seni küçük orospu.
Senin ananı sikerim ha. Çocuğum.
Kahpe çocuğu sen kim o?
Hemen gitmemiz lazım.
Sen kimsin Ali'ye küfür ediyorsun lan? İt.
İyiyim.
İyi falan değilsin Joel. Hadi yürü.
İtin çocuğu.
Gel hadi. Kimseler yok. Çabuk ol.
Eli keyfimden mi böyle yürüyorum?
Sık dişini.
Koluma gireydin.
Geliyorum.
Şu kapılardan hadi. Olamaz. Hadi tutun bana.
Hayır.
Yürüyebilecek misin?
Evet.
Hadi yürü o zaman.
Joel salak. Yürüyecek hali yok, yürüyecek haldeyim diyor. Yok mu loot mut?
Çıkış ileride. Çok az kaldı, dayan.
Böbreğe, ciğere falan, dala mala bir yere bir şey gelmediyse, girmediyse sıkıntı yok.
Joel!
Arkanda.
Ne?
Arkan arkan.
Ellie.
Siktirin gidin lan!
Velette silah var. Dikkat! Hey!
Olamaz. Siktir.
Şerefsiz velet!
Orospu çocuğu.
Joel. Hadi kalk ayağa. Hadi at kolunu. Tamam. Gidelim. Bak söz ver. Buradan çıkabilirsek bana şarkı söyleyeceksin.
Çok beklersin.
Kızım benim be. Kızım benim be.
Sen bekle. Kapıyı açacağım.
Acele etme.
Hadi. İşte böyle.
Kızım benim be.
Atı.
Kız ısırık zaten.
Tamam.
Kız ısırılmış zaten. Bağışıklığı var.
Binebilir misin?
Hadi.
Kimse yok gibi. Joel. Joel. Siktir. Joel. Gel. Ah! Kalk hadi kalk kalk. Ne yapacağımı söyle. Hadi. Kalk lütfen.
Joel!